Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve semmeytuhu teysire mustalahil hadisi. Burada kaldık. Evet, ama ba'duyu okumuştuk önceki dersimiz. Şimdi sıra geldi ve semmeytuhu. Hu yani kendi kitabına dönüyor. Ben bu kitabı isimlendirdim. Teysire mustalahil hadis. Yani usulül hadis ilmini kolaylaştıran. Teysir burada mazdardır. Bimana ismu fail. Yani kolaylaştırıcı. Müyessir anlamında kolaylaştırıcı. Fakat burada artık o manayı kastetmiyoruz yani. Burada artık alem olmuştur. Alem olmadan önceki manası öyle yani. Ben bu kitabın ismini Teysiru Mustalahil Hadis ismini kattım. Bak, Teysiru Mustalahil Hadis. Bu ismi kattım. Tabi bu bu kitabımdan maksadım yani artık değil ki eski alimlerin kitaplarına ihtiyaç yoktur. Onlara artık gerek kalmıyor, e, gerek bırakmıyor anlamında ben bu kitabı yapmamışım. Ben bunu kastederek yapmamışım. Bunu yani şu amaçla yapmışım diyecek. Ben bu kitabı yapmamdan maksat işte eski alimlerin e, kitaplarına bir anahtar olsun. Yani benim kitabımı okusunlar, bir anahtar gibi o eski alimlerin kitaplarında geçen konular hakkında birazcık da olsa biraz bilgi birikimi yapıp sonra o alimlerin kitaplarını okusunlar. O, o kitapların açıcısı yani bir e, anahtarı hükmünde e, görüyor kendi kitabını. kitabını. Bak söylüyor. وَلَسْتُ أَرَى أَنَّ هَذَا الْكِتَابَ يُغْنِي عَنْ كُتُبِ الْعُلَمَاءِ الْأَقْدَمِينَ فِي هَذَا الْفَنِّ. وَلَسْتُ أَرَى ben kastetmiyorum enne هَذَا الْكِتَابَ yani benim bu kitabım yughni yani e, zengin ediyor yani ihtiyaç bırakmıyor an kutubil ulemâil akdamin önceki alimlerin kitaplarına ihtiyaç bırakmıyor fi hadel fenni bu ilimde bu alanda usulü hadis alanında eski alimlerin kitaplarına ihtiyaç bırakmıyor. Ben bunu kastetmiyorum. Ben <laughs> kitabım bu kitabım eski alimlerin kitaplarına ihtiyaç bırakmıyor. Bunu kastetmiyorum. Ve innema kasattu ben ancak şunu kastediyorum. En yekune benim bu kitabım olsun miftahan leha leha o önceki alimlerin kitaplarına benim kitabım miftah olsun. Onlar için bir anahtar olsun. Ve müzekkiren benim atıfı miftah üzerine. Benim bu kitabım açıklayıcı olsun, hatırlatıcı olsun. Bima yani bimesaile o meseleleri hatırlatsın. Kufiha yani fi kutubil ulemâil akdamine fi hâzel fenni. Eski alimlerin kitaplarındaki meseleleri hatırlatıcı olsun diye ben bu kitabı telif etmişim, bu kitabı yazmışım, hazırlamışım.
Ve müyessiren, bu da atıftır e, miftahın üzerine ya da müzekkiren fark etmez. Müyessiren kolaylaştırıcı olsun benim bu kitabım. Lil vusulü ulaşmayı kolaylaştırsın. İlâ fehmi anlamaya anlamaya ulaştırsın. E, anlamaya ulaşmayı kolaylaştırın, kolaylaştırsın. E, fehmi maaniha ha o kitaplardaki geçen e, ibarelerin manalarını anlamaya kolay ulaşmayı kolaylaştıran bir kitap olmasını kastetmişim. Ve tezallu yani tasiru, o tabi bu eski alim kitapları e, şu an e, ne kadar mütehassis yani ihtisas sahibi alimler varsa dahi bu alanda o eski alimler kitapları yani müracaat edilen bir kitap, e, müracaat edilen kitaplar onlardır yani. Ya. İlla ki onlara müracaat etmişler, onlardan faydalanmışlar. Ve tezallu yani ve tasiru yani dönüşüyor. Kutubul eimmetil vel ulemâil akdemin, önceki alimler, önceki imamların kitapları dönüşüyor. Merci'an lil ulemâi, alimler için merca yani dan, mer, merci' danışılan yer yani müracaat edilen yerdir. Yani eski alimler e, illa ki bu ilimde, bu alanda e, şu, şu anki alimler yani e, şu anki alimler yani illa ki eski kendisinden önceki eski alimler illa ki ne yapmışlar? Onların kitaplarına müracaat etmişlerdir. Vel mutahassisine ve ihtisas sahibi olan fi hâzel fenni, bu ilimde ihtisas yapmış olan yani o ihtisas sahibi alimlerin e, kendinden önceki alimlerin e, kitapları onlar için illaki merciat yani illaki müracaat edilendir yani. Ki ne kadar alim varsa illaki kendisinden önceki alimlerin kitaplarına müracaat etmiş, illaki onların kitaplarından e, faydalanmıştır. Ve mu'inen, bu da atıftır e, merci'an, yani her alim, her ihtisas sahibi alim illa kendisinden önceki e, kitap onun için mu'in olmuştur, onun için yardımcı olmuştur. Feyyadan yani bol bol onu veren olmuştur. Ee, o yenhelune yani yudumluyorlar minhu o, o, o kitaptan yani o mu'in olan, o yardımcı olan e, kendi önceki alimin kitaplarından illa ki bu e, sonraki alime illa ki o kitaplardan yudumlamışlar yani illa ki faydalanmışlar yani ha. Ve la yefutuni en ezkura, yefutu fiil nun yukayi meful, en ezkura cümlesi mazdar tevilinden faaldir bu yefutuya. Yani ve la yefutuni zikru en zikri ennehu, benim hatırlatmam. Yani de, değinmeden, zikretmeden geçemeyeceğim anlamda. Hani Türkçe'de öyle kullanırız. La yefutum. Beni geçmez o, o, değinmek, o zikretmek, bahsetmek beni geçmez. Yani illaki değineceğim yani ya. Değinmeden geçemeyeceğim. Bahsetmeden geçemeyeceğim. Yani zikretmeden geçemeyeceğim. Ennehu şöyle bir durum var.
Sadarat yani meydana gelmiştir. Fil avinetil ahireti son dönemlerde, son vakitlerde, avine cemu evan vakit demek. Son dönemlerde meydana gelmiştir. Sadarat kutubun bazı kitaplar li ba'dil bahisin bazı araştırmacıların kitapları son dönemlerde ortaya çıkmış. Fiha o kitaplarda, o araştırmacıların kitaplarında el fevaidul gaziratu ve el kesiratu birçok faideler vardır. Son dönemlerde bazı araştırmacılar belli kitaplar e, oluşturmuşlar, belli bir kitaplar telif etmişler ve o kitap, onların o kitaplarında birçok faide vardır. La siyyema özellikle o, o e, araştırmacıların kitaplarında er-raddu ala şubuhil müsteşrikin vel munharifin. Özellikle bu araştırmacı alimlerin kitaplarında red vardır. La siyyema özellikle er-raddu red vardır. Ala şübhi şüpheler el müsteşrikin oryantalist olanların e, şüphelerine redler vardır. El müsteşrik yani el alimu bil ulumi şarkiyye. Doğuda okutulan ilimleri yani e, hepsi o ilimleri bilen anlamına geliyor. Tabi onları bildikten sonra kendi amaçlarına e, amaçları doğrultusunda kullananlar. Yani oryantalist diyoruz e, günümüz ifadesiyle. İşte o oryantalistlerin şüphelerine redler vardır o araştırmacıların kitaplarında. Vel münharifin bir o, o bozuk olan e, şüphe, şüphelere redler vardır onların kitaplarında. Lakinne fakat ba'daha mutavvalun, fakat o araştırmacıların kitapları ba'daha o kitapların bazıları mutavvalun uzundur ve ba'daha muhtasarun cidden bazıları da yani kısa e, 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 kitaplardır. Ve ba'daha bazıları da gayru müstev'ibin kapsayıcı değildir. O yüzden fe'arattu ben kastettim, istedim ki en yekune kitabi hâzâ bu kitabımın olmasını istedim. Vasatan beynet tatvili vel ihtisar kısa, kısa ve uzun arasında orta, ortada bir şey olsun yani. Yani ne, ne çok uzun olsun ne çok kısa olsun. Arada bir şey olsun yani ya orta bir şey olsun. Vasat e, olmasına e, istedim, kastettim. Bir de ve müstev'ib bir de kapsayıcı olmasını istedim. Li cemi'il ebhâthi benim kitabımın bütün e, bu usulul e, usulul hadis alanda bütün konuları kapsayıcı olsun istedim. Vel cedidu ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.